Şu birkaç gün içinde benim çok sevdiğim bir abim cezaevindeydi. Onu cezaevinden aldım. İsmimi söyleme dedi. Söz verdim, söylemeyeceğim. Ama gelirken arabada bana bir hikaye anlattı. Bir gün bir erkek aslan, hem de ormanın kralı. Eşi yanlış yapmış. Böyle ağlamaklı veyahut da kendini kaybetmiş vaziyette gidiyormuş. Karşısına çok bilge bilge birisi çıkmış. Demiş ki ne yapıyorsun sen ya? Sen bunca yılın aslanısın. Sen ormanın kralısın. Nedir? Anlatmış işte. Ve bu bilge adam ne demiş biliyor musun? Bunu iyi dinleyin ama. O kadar büyük şey var ki altında. O kadar büyük şey var ki. Demiş ki ya, senin üzüldüğün kişi bir erkek aslanın kucağından kalkıp da bir çakala gittiyse niye sadaka vermiyorsun demiş ya. Sen hep aslan olacaksın ama o gidecek, o çakalın kucağından kalkacak, tilkiye gidecek. Tilkiden sansara gidecek. Bütün ormanı bir bir dolaşıp herkesin gönlünü alacak demiş. Niye sadaka verip de oynamıyorsun demiş ya. Ve o abime çünkü söz verdim, ismini zikretmeyeceğim. O abime bu anlattığı hikayeden dolayı teşekkür ediyorum. Onun anlattığıyla ben dünyaya tekrar başka türlü bakmaya kalktım. Teşekkür ediyorum o insana. Alkışlar ona gitsin.